Herkese selamlar, ben F5. Bugün sizlerle Duke Nukem Manhattan Project oynayacağız. Çoğunuz biliyorsunuzdur oyunu. Küçükken oynardım ortaokulda, ilkokulda falan.
I go where I please, and I please where I go.
Güzel, hoş bir side scroller Duke Nukem oyunudur. Bir girelim bakalım. Easy'de giriyoruz yine. Bla bla bla. Ops. Ha. Hadi bakalım Duke amca.
Time to deworm the Big Apple.
Oyunda mouse'u kullanmıyorsunuz.
Guns don't kill mutants.
Kontrol zıplıyor. Alt ateş ediyor.
I kill mutants.
Ok tuşlarıyla da işte öyle yukarı aşağı sağa sola falan bakıyorsunuz. Bir de X tuşu ise zoom yapıyor böyle. Da, da, da. Gördüğünüz gibi. Çift kontrol double jump yapıyor. Oyun Steam'de satılmıyor. Oyunu ben GOG.com'dan aldım. Goodoldgames.com yani gog.com. 5 dolar gibi bir fiyatı vardı sanırım. Bu oyunla beraber ne aldım başka? Çok eski çok güzel oyunlar aldım ya. Nasıl öldü ya? Vurmadım ki. Vampire Bloodlines Redemption aldım sanırım. Başka ne aldım? Bir tane daha çok ucuz bir oyun vardı. Allah Allah. Hatırlayamadım. Ama çok güzel bir site, herkese tavsiye ederim. Oo. Eski güzel oyunları satıyorlar. Bayağı eski. Evet. Bu arada muhtemelen bir çekiliş yapmayı planlıyorum ama ona ne zaman başlasam bilemiyorum. Yani 200 subscriber olduğundan başlasam yoksa 500 subscriber olduğundan başlasam. Bir türlü karar veremiyorum.
Guns don't kill mutants. I kill mutants.
Şu an kaç? 178'di sanırım en son sayı. Güzel bir subscriber sayısı.
Ya yuvarlanma neydi acaba ya? Yuvarlanma yoktu sanırım bu oyunda. Evet, bomba atacağız şimdi.
Say hello to my little friend.
Ve kendimiz patlatıyoruz yine bombayı.
Making bacon.
Çatlak duvarları kırabiliyorsunuz bombayla. Biraz saçma bir yere attım ama. Heh. Bu nükleer ne işe yarıyor bilmiyorum. Hiç dikkat etmedim. Muhtemelen önemli bir şey yarıyor. Aa, burada kız var sanırım. Yokmuş.
I think you need some downtime.
Ups. Şu uçan şeyler çok sinir bozucu. Zor ölüyorlar.
I ought to break a broom handle off in your ass.
Bu 500. Subscriber gain'den öte 200.
Making bacon.
veya 500. işte. Belli başlı subscriber sayısına ulaşınca yine çekilişler yapmaya devam edeceğim. İşte ilk önce 200 kişiye ulaşınca yaparım mesela. Sonra o sayı 400'e çıkar. Pardon, 250'ye ulaşınca yaparım. Sonra 500'e çıkar. Sonra 1000, sonra 2000'inciye, sonra 4000'inciye. Böyle böyle gider. Amaç o biraz da. Şuraya çıkalım. Patlatacağım seni. Dün dün dün. Ha, giveaway olarak hangi oyunları veririm? Ya oynanması gerektiğine inandığım oyunları muhtemelen hediye olarak vereceğim veya en son çıkan oyunlardan. Hani mesela geçen gün yapsaydım giveaway'i Dead Island verecektim gibi.
This'll be a barrel of laughs. I hate pigs.
Oo, pompalı aldık. Pompalıdan şaşmayacağım. Fuck yeah. Allah Allah, bir kız ses duydum. Ha, şu yukarıda.
Küçükken kızları kurtarınca çok sevinirdim ya.
Babelicious.
Saçma sapan sevinirdim yani. Come to the daddy derdim. Come to daddy. Girelim bakalım burada karşımıza neler çıkacak.
Squeal like a pig.
<laughs> Hayır. Lanet pislik.
Quit wasting my time.
Ve yıllar sonra, yıllar geçmesine rağmen bu bölümü hala hatırlıyordum şeyde. Şu an yani yeni oynadığımda hatırlıyordum ya. Yıllar öncesinden oynadığım bir oyun. Böyle salak salak beklediğimi hatırlıyordum. Enteresant. Sehr interessant.
Gotta find the exit now.
Yüksekten düşünce gördüğünüz gibi canınız gitmiyor. Sarı anahtarı, sarı kapıya. Bu tür oyunları çok severim ben. Türk rock grupları gibi de bir müzik yapmışlar. Hayır. <laughs> Oh. Fuck yeah. Yeni Duke Nukem o kadar sevmedim ya. Sıkıcı geldi bana. Yeni Duke Nukem. Bir ara oynarım, çekerim muhtemelen videosunu da. Yani daha güzel olabilirdi sanki. Hani bir şey eksik, ne olduğunu bilmiyorum ama.
Making bacon.
Hani sıkıyor. İlk başta çok sevmiştim böyle acayip falan. Böyle detay metay, her yerden detay fışkırıyor. Ama sonra pek sarmamaya başladı.
Guns don't kill mutants. I kill mutants.
Double damage.
It's clobbering time.
Ya eskiden böyle double damage olayları vardı. Quad damage olayları vardı. Hey gidi Quake dönemleri. Evet, onu öldüremiyoruz.
I don't do windows.
Double damage'ın verildiği yerde yani biraz daha mantıklı bir yerde verselerdi keşke.
The other white meat. Clean up on aisle 4.
<gasps>
So there is life. I don't do windows.
Hadi adamım, izleyiciler bekliyor, hadi.
I hate pigs.
Oha.
Pucker up, Buttercup.
Ha, kırbaçlı kadını gösteremedim size. Orada kırbaçlı kadın çıkıyor aslında.
Quit wasting my time.
Ha, şurada da var. Gördüğünüz gibi. İki mermi de ölüyor mu? Üf. İşte buradan nasıl geçiliyor ya? Ben buraya geçmek istiyorum.
Squeal like a pig. I hate pigs.
Ya salak adam. Kontroller bozuldu, niye bilmiyorum. Bir tuşa bastım herhalde.
Ooh, that's gonna leave a mark.
Allah'ım, bir tuşa bastım. Ve oyunu sapıttı. Ha. Niye sağa sola gitmiyor sadece? Of, ne yaptım ben ya? Neye basmış olabilirim ki? Ha, shift'e basmışım.
Time for a
Sinir oluyorum işte şu yaratıklara.
I could do this all day. Rest in pieces.
Hayvan gibi vuruyor.
Making bacon.
Öldürmesi de zor.
Ooh.
<laughs>
Squeal like a pig.
Evet, buradan geri gideceğiz. Amaç şuradaki şeye inmek. Sonra... Oh, şayza. Ha hi. Ha hi. Ha hi.
Quit wasting my time. Clean up on aisle 4.
<laughs> İyi bari bir yere düşmedik. Blue Key'i bulduk hadi şimdi. Hayda. Evladım. Ya bu nuke ne işe yarıyor ya? Kesin acayip bir şey yarıyor böyle.
I hate pigs.
Herkesi öldürüyorsunuzdur muhtemelen önce ama. Bence atlarım oraya. Ups, bakın ne kaçırmış. Bakın 5 tane nuke oldu. Bunlar kesin. Oo, bayan.
Sorry, honey. I got some ass kicking to do first.
Bow bow. Sıradaki bölüm. Veya gerek yok ya. Oyunu gördünüz. Böyle böyle gidiyorsunuz. 3 bölüm sonra falan boss çıkıyor karşınıza. O boss'u öldürüyorsunuz. Ağzına yüzüne vuruyorsunuz. İşte böyle bir oyun. Duke Nukem Manhattan Project böyle bir oyundu. Eskiden çok güzeldi. Oynardık vesaire. Günümüzde hala oynanabilecek bir oyun. Tavsiye ederim. Oynayın. Herkese güle güle.